Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi manyak bir video ile beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi labirentteyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Bebek Sonic var arkadaşlar. Efe var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Enes amca, nasılsın? Hu hu.
İyiyim iyiyim Bebek Sonic. Bayağı enerjiksin bakıyorum ne.
Evet Enes amca, çünkü labirentleri çok seviyorum ben. Acayip fazla seviyorum var ya. Evet babacığım, ben de çok seviyorum. Ama sosis hastalandı, onun için pek birazcık üzgünüm. Evet Enes amca, sosis hastalandı. Sosis yok fark ettiysen.
Evet fark ettim tabii ki. Sosin hasta olduğunu biliyorum. Veterinere götürdük işte. İnşallah birkaç güne bir şey kalmaz.
İnşallah Enes amca, ondan sonra sosis de gelir değil mi videolara?
Evet kesinlikle gelir. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 4 renkten oluşan bir labirentimiz var. Labirentlerin hangisi hangi karaktere ait hiç bilmiyoruz ama arkadaşlar hangi renk gözümüze hoş gelirse o rengi seçeceğiz. Ve arkadaşlar Bebek Sonic'i de arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç bin like istiyorsun Bebek Sonic?
Enes amca, ben bu videoya toplam 3000 like istiyorum, 3000 like.
Tamam 3000 like. Hadi bakalım arkadaşlar. Sosis'i kırmayın. Pardon, Bebek Sonic'i kırmayın ve 3000 like atın değil mi Bebek Sonic?
Evet arkadaşlar, ve kız bebek Sonic de gelecek eğer çok like atarsanız değil mi Enes amca?
Evet çok like atarlarsa kız Bebek Sonic de gelecek.
Tamam, hadi Enes amca seçeyim.
Hadi şimdi seçelim. Arkadaşlar siz de seçin. Ben pembe diyorum. Sen ne diyorsun Bebek Sonic?
Ben de mavi diyorum, mavi.
Tamam sen de mavi diyorsun. Peki oğlum sen ne diyorsun?
Babacığım ben de şey diyorum, arkadaşlar ne diyor?
Bilmem ki. Arkadaşlar ne diyor Bebek Sonic, bir bak bakalım.
Hemen bakayım telefondan. Oo, arkadaşlar da en fazla Enes amca şey demişler, sonra pembe demişler, sonra kırmızı mavi demişler. Yes ya.
Evet birlikte girelim o zaman. Hazır mısın Bebek Sonic? Kılıcın yanında mı?
Evet Enes amca, seninki de ben de istersen vereyim.
Olur tamam, benimkini de at bakalım. Çünkü seninle birlikte savaşa gideceğiz. Oğlum sen de ister misin kılıç?
Hay babacığım, siz yavaşım, ben korkuyorum biraz.
Tamam ben sana öğreteceğim, merak etme.
Tamam o zaman ben de yayayım kıyıcım Enes amca.
Hı, tamam gel bakalım. Şimdi ilk olarak en fazla sarı mı gelmişti Bebek Sonic?
Evet Enes amca, ilk olarak en fazla şey geldi. Sonra işte pembe, sonra kırmızı, mavi diye gidiyor.
Tamam o zaman ilk olarak sarıya giriyoruz arkadaşlar. Hazırsanız sizlerle birlikte şimdi sarıya gireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi girdik bakalım labirente. Aha burada bir şeyler var Bebek Sonic, girmek ister misin içine?
Hayır Enes amca, giyme için o kötü bir şey bence.
Bilmem ki, bir gir bak bakalım.
Bakayım. Aa, bu ne? Bana yavaşlık verdi bu Enes amca.
Nasıl, yavaş mısın şu an?
Evet bak yavaşladım.
Aa cidden yavaşladın. <laughs> Tamamdır. Neyse dur ben girmeyeceğim ona.
Enes amca ben tekrardan güçlerimi aldım. Bak birazcık daha hızlandım. Hoppala.
Aa bayağı hızlısın abi Bebek Sonic, dur bekle. Dikkat et, burada bu lava gireyim mi, bu lava mı ne bu?
Ne bileyim Enes amca, bence lavona kesin değil mi?
Tamam girmiyorum. Hoppala geçtim bakalım.
Bu taraftan mı? Bu taraftan mı? O taraftan, o taraftan bebek Sonic. Nereden? O taraftan mı? Tamam, geç bakalım şöyle. O tarafa bakalım. Hadi bakalım şu tarafa geçelim.
Enes amca ben çok hızlıyım baksana hoppala gördün mü?
Bayağı hızlısın ha. Bayağı hızlanmışsın sen. İyi güzel. Bu suya girsek ne olur? Bir şey olur mu bu suda?
Bakayım ya hiçbir şey olmuyor Enes amca.
Allah Allah, niye olmuyor? Bakayım ben de gireyim mi be?
Gel Enes amca bak bakayım sen de.
Tamam ben de bakayım. Lan! Lan hani bir şey olmuyordu.
Enes amca bana olmuyor var ya bak.
Bakayım. Bana bakayım. Oh, ah, öleceğim. Öleceğim bebek Sonic. Bu öldürüyor bu la. Manyak çocuk, niye söylemiyorsun? Aa bak onda da bir şey olmuyor. Bakayım. Aa bak bunda bana bir şey olmadı. Buna bakalım. Aa yavaşlık verdi. Girme bebek Sonic ona. Aa burada başka bir renkte bir şey var. Buna gireyim mi?
Enes amca bir sürü renkli renkli şeyler var ölme, dikkat et.
Tamam ölmedim. Bu da iyiymiş. Aa burada sarı sarı bir şey var. Buna girelim mi?
Ki Enes amca buna ana bunda hiçbir şey yokmuş.
Evet buna bir şey yokmuş. Şöyle atladım. Ne oluyor? Geriye doğru gidiyorum.
Enes amca fan var çünkü bak.
Aa fan var. Aa geriye doğru atıyor bizi. Geçmeye çalış bakalım bebek Sonic. İyi geçtin. Aa geçemiyorum ben. Dur bir dakika. Ho geçemiyorum. Şöyle geldim. Hop hop bebek Sonic tut beni. Bebek Sonic beni tut. Ulan bebek Sonic tutsana beni.
Enes amca gel tutuyorum hadi gel. Aa Enes amca gelsene.
Gelemiyorum gelemiyorum. Bu itiyor. Aa, tamam geçtim. Oh tamam. Bu ne böyle? Buradan böyle. Aa bebek Sonic. Oh bu ne böyle?
Oha Enes amca nasıl gidiyor? Oha ula öldüm Enes amca.
<laughs> Ulan bebek Sonic nasıl öldün? Gel yanıma gel.
Geldim Enes amca öldüm ya.
Oo dikkat etsene bebek Sonic ya. Aa bu ne lan böyle? Aa korkunç komşularmış bunlar.
Ha korkunç komşunun labirenti. Uyuyorlar galiba Enes amca. Kaçsanıza lan. <laughs> Hadi kaçsanıza. Ola Enes amca yardım et.
Oho, bebek Sonic ne yaptın? Oh, alın lan siz. Siz hayırdır oğlum? Bebek Sonic'i nasıl vurursunuz lan? Alın lan size. Alın lan seni. Al. Al bakalım. Şöyle kafalarına kafalarına vuruyorum arkadaşlar şunların. Şöyle gördüğünüz gibi korkunç komşuları öldürüm.
Siz bizi nasıl uykumuzdan uyandırırsınız? Aa.
Ya, iyi öldürdün bebek Sonic. Ne yaptın sen öyle? Bir anda hepsi üzerine saldırdı.
Enes amca manyağı hiç sorma, bir anda kafama vurdular ya. Çok acıdı.
<laughs> Ya öyle bilmediğin yere öyle bir anda girersen öyle olur.
Eyvah ya öyle Enes amca korktum ben ya. <laughs> Ya bebek Sonic çok komiksin ya. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar burada popitler var. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi popit blokları var. Burada ne var? Popit blokları ve böyle bir şey var. Bu ne bakalım şöyle. Aa takılıyormuş. Taktım bunu bu şey. Aa kanat bu. Bebek Sonic bak kanadım var. Bunu nasıl kapatıyoruz geri? Kapanmıyor mu bu? Kapanmıyor galiba. Neyse gel bebek Sonic, güzel bir kanadım oldu. Ulan biz buradan nasıl gideceğiz bebek Sonic?
Enes amca bir anda zıpla karşıya.
Tamam öyle yapacağım. Bir anda zıpladım karşıya. Ulan. Oo. Dur bir dakika yerden geleceğim. Oo, çekilin lan. Ah. Popitleri koysam şuraya. Aa ne kadar akıllıyım gördün mü bebek Sonic? Tamam hallettik hadi gidelim.
Tamam Enes amca Şuraya da koy.
Tamam, burayı da koydum. Tamam, gidebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Şimdi ise gördüğünüz gibi pembeye gireceğiz ve arkadaşlar sarıdan çıktık. Oradan çıkmayı başardık. Şimdi pembeye giriyoruz. Anam bu ne? Bebek Sonic gel yardıma gel. Bu ne lan? Hop hop hop. Buradan böyle bunu böyle yaptım. Bunu şöyle kapattım açtım. Bunu kapattım açtım. Hop, Bebek Sonic ilk giden kazanır. Hadi gel vs. Hop. Hayır hayır hayır. Oha nasıl gidiyor? Arkadaşlar Bebek Sonic'e bakın. Nasıl gidiyor? Bak bak, yılan gibi gidiyor çocuğa bak. Ulan ulan. Uhu. Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Bebek Sonic kaybettim. Bay bay. Aa kapattı. Bu ne? Aa bir yere girdim. Neredeyim? Arkadaşlar bir yere geldim. Hop. Aa ben kazandım.
Oha yine var bu oyunda ya Enes amca, sen kazandın.
Ya, oha ben az önce nasıl yaptım o parkuru hiç bilmiyorum ama bir anda fişek oldum. Neredesin Bebek Sonic? Heh, oradan gel. Gel gel buradan. Gel. Bir anda buraları açtım açtım bir baktım buraya geldim.
Oha aa yanıyorum. Of Enes amca sen orada parkuru nasıl geçtin öyle?
Bilmiyorum da sen. Aa sen niye öldün? Burada ne? Ulan ölüyorum. Ölüyorum Bebek Sonic, çekil çekil. Aa. Üfle üfle Bebek Sonic, halen yanıyorum ben.
Enes amca üflüyorum. Hadi sen de beni üfle, yanıyor.
Ben de seni üflüyorum. Sönsene oğlum. Hah, ben söndüm.
Enes amca yanıyorum. Popomu üfle popomu.
Bu üfledim tamam. Geçti mi?
Geçti tamam sonunda. Oh tamam Enes amca bak bu ya bozukmuş. Bu yaşı değilmiş yani.
Aa direkt karşıya mı atlayacağız?
Evet Enes amca direkt karşıya attı.
Tamam, direkt karşı atlıyorum. Merhaba Tepe Gözler, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz evlat. Biz buraya koruyorduk. Bu sandıklar size ait. Onun için koruyorduk. Evet, biz babamla birlikte burayı koruyorduk size.
Sağ olun, teşekkür ederiz Tepegöz ailesi. Şöyle vay canına. Bir tane yay çıktı ve 26 tane ok çıktı arkadaşlar. Oo büyülü oklardan bu.
Bayağı var Enes amca. Tamam sen yine bir attı.
Sıra bilmiyorum. Kırmızıda galiba. Hadi kırmızıya. Evet arkadaşlar, şimdi de kırmızıya giriyoruz ve arkadaşlar o şeyden çıktık, pembeden çıktık, pembe labirentten. Bura eyvah, bura baya karışık Bebek Sonic. Nereden gideceğiz buradan? Buralar boşmuş. Şuraya bakalım. Aa bura dolu. Buradan gel Bebek Sonic. Aa burası boş. Şuraya bakalım.
Enes amca gel gel.
Ne oldu lan? Niye ne oldu yine?
Gel buydum bu yaşıymış.
Bakayım. Aa bakalım. Aa merhaba Uğur Böceği, nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz, merhaba. Buranın amacını söyleyecektim size. Ne oldu? Niye oraya gitti bebek Sonic?
Bilmiyorum ki, Bebek Sonic galiba orada bir şey gördü. Ne ki bu? Bu ne? Oo burada bir şey var.
Evet, o ödülünüz ama onu öyle almayacaksınız.
Ha tamam tamam. Nasıl alacağız sen bize söyle Uğur Böceği bakalım.
Burada şimdi karşıda iki tane tabela var. En yüksek puan alan kazanır.
Tamam. O zaman Bebek Sonic çek bakayım yayını.
Evet Enes amca ben de çektim yayımı, hadi bakayım en iyi yapan kazanır.
Tamam, ilk olarak ben atıyorum, geç. İlk ben, ilk ben.
Tamam aç bakalım, hadi bakalım göreyim seni Enes amca, Enes Moyuk. <laughs>
Sensin lan moruk. Şimdi göreceksin oğlum sen. Şimdi bittin. Şuraya şöyle bir tam çarpıya atayım. Ah be, mavi çizgiye geldi. Sen at bakayım.
Tabii izle şimdi Moyuk nasıl atıyorum, hoppala ana nereye gitti la bu?
<laughs> Çizgi bile tutturamadın. <laughs> Aa bebek Sonic ya. Dur şimdi ben şuradan bir tane de kırmızıya. Of, tam ortaya.
Oha, sen bittin şimdi, gör beni şimdi, bak bana bak bana bak. Oo. Şimdi nasıl atıyorum? Ana.
<laughs> Bebek Sonic ne oldu? Hiçbirini atamadın.
Tamam, son bir kere daha, son bir kere daha, son atan kazanır.
Tamam. Şu an ortaya atan kazanır, tamam mı? Diğer elleri boş ver. Bu elde ortaya atan kazanır.
Tamam Enes amca, hadi bakayım. Ah be.
Ha, atamadın. Hayır sayılmaz, atma boşuna. Ben de sıra şöyle tam ortaya. Ah, senden daha iyi attım. Bir tane daha atayım şöyle. Hop bam. Ah, bu da maviye gitti. Şunu da şöyle atayım. Ana o nereye gitti lan? Neyse ben kazandım Uğur Böceği.
Evet, tebrikler Enes, sen kazandın. Hazineyi alabilirsin.
Of ya, ben kaybettim ya. Bakayım Ayşe'ne. Oo, bir sürü güzel kılıçlar varmış he. Vay ya.
Tamam gel gel, sana da bir tanesini vereceğim. Acıdım ya, gel. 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 Aa, ne vuruyorsun lan? Sen ne vuruyorsun lan buna? Bak böyle bir şey çıktı. Nasıl ama? Of, nasıl havalı mı?
Oo, bayağı vay.
Tabii bak böyle bir tane daha kılıç var. Sana ben bu rengarenk kılıcı vereceğim. Al bununla rengarenk döversin milleti. Rengarenk olur. Hadi bakalım. Oğlum sen istiyor musun?
Hayır babacığım, ben istemiyorum. Tamam o zaman hadi gidelim Enes amca.
Hadi gel bakalım gidelim. Buradan gelmiştik. Buradan heh tamam çıktık. Sıra son olarak arkadaşlar mavi kaldı. Maviye giriyoruz sizlerle birlikte. Anam bu ne? Burada oh oh gel gel bebek Sonic, çatışıyoruz oh be. Lan bana vurma bebek Sonic. Bana ne vuruyorsun? Aa, öleceğim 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 öleceğim. Kaç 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 kaç.
Enes amca beni niye tek bırakıyorsun?
Tamam dur bir dakika geliyorum. Çok uzağa gittin. Hop tut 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 tut. Şöyle arkadaşlar.
Çocuk adam gel buraya. Dondurma ister misin çocuk adam? Al bakalım. Aa, vurmayın lütfen.
Lan. Aa, of ya arkadaşlar öldüm ya. Hepsi bebek Sonic yüzünden beni öldürdü ya.
Ben bir şey yapmadım Enes amca, inatma.
Sen yaptın sen. Hepsi senin suçun. Oo arkadaşlar ne güzel kılıçmış bu. Dur bu neymiş şöyle.
Çocuk adam size hazineyi vermeyeceğiz. Göreceksiniz oğlum. Hazinenin hepsi bizim.
Gelin lan buraya. Hazine bizim oğlum bizim. Siz kimsiniz de hazineyi alıyorsunuz lan? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürüyorum. Bebek Sonic ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürdüm hepsini. Var ya çok iyi bir şekilde öldürdük. Şöyle bebek Sonic de tabi vurdu.
Tabii böyle vurayım oğlum size. Tokatlayayım sizi böyle. Al sana.
Lan bana ne vuruyorsun? Al lan sana. Aha donarsın öyle.
Lan ne oldu öyle? Nasıl yaptın Enes amca?
Nasıl yaptım biliyor musun? Böyle don... Ana öldü.
Enes amca. Enes amca. Enes amca niye öldürüyorsun beni ya?
Pardon bebek Sonic, iyi misin?
Of ya Enes amca, beni niye öldürdün? Adamlar öldürmedi, sen öldürdün beni.
Sen de bana kılıçla vurdun şurada. Şöyle bana bir tane vurdun, ben şuraya gittim.
Pardon Enes amca, bilerek vurmadım ki ben sana ama sen bana bilerek vurdun. Al sana.
Oo, aa, öküz, aa, karnıma geldi. Al sana, al sana. Tamam tamam ödeştik. Bir tane daha vurursan baltayla kafana geçiririm bir tane. <laughs> Tamam hadi hazineye bakalım. Oo, tamam hadi hepsi senin olsun hazinenin, zaten bizimle yaşıyor.
Tamam Oh, hepsini alayım şöyle mis.
Oo, hepsini aldı arkadaşlar. Bana bir tek bunlar kaldı. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.